Manavgat'a kazandırdığımız yüksek okuldan sonra çok önemli bir ihtiyaç olan öğrenci yurdunun yapımı sırasında arsa tahsisinden plan tadilatına, proje çiziminden inşaatın yapımına, Kredi Yurtlar Kurumu'na devrinden tefrişatının tamamlanmasına kadar geçen süreçte emeği olan herkese, maddi ve manevi destek veren herkese MAYEV adına teşekkür ediyorum.
Manavgat'ta iki bin civarında öğrenci olduğunu söylediler ve bu öğrencilerin yurda ihtiyacı olduğunu söylediler, yatırım istediler. Ben de kendilerine şöyle dedim ki siz başlayın, vatandaş devlet birlikleriyle buraya güzel bir yurt imal edelim, güzel bir yurt ortaya koyalım ve MAYEV yöneticileri sağ olsunlar bu binayı başladılar ve yüzde kırkını bitirerek ondan sonrasını biz bitirdik. Ee, bir milyon civarında kendileri, iki milyonda Yükseköğrenim Kredi ve Yurtlar Kurumu e, bütçesinden masraf olarak bu yurt öğrencilerimizin hizmetine sunuldu. Bu yurdun doluluk oranı Sayın Bakanım yüzde doksan sekizdir. İnşallah yine vakfımızla beraber görüşmelerimize devam ediyoruz. İnşallah yan taraftaki arsa problemi çözülürse yine kendileri yüzde kırkını bitirecekler ve ondan sonrasında biz bitirip yine Manavgatlılara, üniversitemize daha iyi hizmet verecek ve daha güzel ortamlar yaratacağız.
Bugün tabii bu yoğun açılış ve değişik programlardan sonra bir yurdumuzun açılışını bizzat Sayın Bakanımıza yaptırmak bizim için çok çok önemli. Hele ki bu Manavgat'ta ise daha da ayrı bir önem arz ediyor. Zira Manavgat'ta iki bine yakın öğrenci var ve böyle modern bir yurda yeni kavuşuyor. Manavgat Yükseköğretim Vakfı'nın özellikle ciddi gayretleri, çalışmalar neticesinde belirli bir noktaya geldikten sonra bizzat Sayın Bakanımızın bakanlığını sahiplenerek, kredi yurtlarını sahiplenerek yüzde altmışını tamamlaması ve böyle modern bir yapıyı burada ilk kez Manavgat'a gelecek, dışarıdan gelecek öğrencilere sunulması fevkalade önem arz ediyor. Etrafınıza baktığınız zaman tercih edilen okullar eğer önce yurdu var mı, nerede kalırız diye tercih edilir. Bu manada Manavgat'ın burada eğitim kalitesinin yükselmesinde önemli bir katkı sağlayacaktır. Sayın Bakanım, hayırseverlerimiz Antalya'da, siz Antalya'yı en az benim kadar biliyorsunuz ama gerçekten diğer illere örnek olacak durumda. Gün geçmiyor ki bir protokol imzalamayalım. Manavgat da bu manada örnek bir ilçemiz. Sağ olsun kaymakam arkadaşımızın önderliğinde onlarca protokol imzalıyoruz.
Yaklaşık iki yılı tamamlamama rağmen altmış beş tane protokol imzaladık. Yarın yine de başka bir program imzalıyoruz. Bunlar tamamen hayırseverlerimizin eğitimi olan katkıları, duyarlılıkları.
Güzel bir hizmet müessesesini Manavgat ilçemizde Antalya'ya, Akdeniz Üniversitesi'ne, Manavgat'taki Akdeniz Üniversitesi birimlerine kazandırmış olacağız. Girişte bizi karşılayan pırlanta gibi gençlerimiz var. Kız ve erkek pırlanta gibi gençlerimiz, onların yetişmesine yönelik yapılacak her türlü katkı Türk milletinin ikbaline, istikbaline, geleceğine yapılacak olan katkılardır. O kız ve delikanlılarımızı biz hakkıyla yetiştirebilirsek, Anadolu insanının değerlerini, ahlakını, sistemini, değerler sistemini gençlerimize hakkıyla öğretebilir, benimsetebilirsek, bilgi çağının gerekleriyle de okullarda donanmalarını temin edebilirsek, emin olun gelecek bugünlerden de çok daha aydınlık, çok daha güzel, çok daha parlak olacak. Zerre kadar tereddütünüz olmasın. Üç dönemdir milletvekiliyim bir kardeşiniz olarak. Son dönem Gençlik ve Spor Bakanı olarak görevlendirildim. Gittiğim her yerde Kredi ve Yurtlar Kurumu'nu mutlaka ziyaret ediyorum. Yurtları mutlaka ziyaret ediyorum. Üniversite kampüslerindeki yurtları ziyaret ederken üniversite öğrencileriyle de mutlak surette görüşüyor, konuşuyor, dertleşiyor. Onları yöneten, yönlendiren, şekillendiren değil, onlarla birlikte gençlik politikalarını şekillendiren bir hükümet ve devlet anlayışını temsil etmeye gayret ediyoruz. Gençlerimizin gözündeki ışığa baktığım zaman, gençlerimizin geleceğe dair vaat ettikleri değerlere baktığım zaman gerçekten Atatürk'ün o güzel cümlesi tekrar tekrar kulaklarımı dolduruyor. Muhtaç olduğun kudret damarlarındaki asil kanda mevcuttur diyor ya, gerçekten Türkiye'nin geleceği adına muhtaç olduğumuz kuvveti de kudreti de gençlerimizin beyin performansında, kafa performansında, ilim ve irfanında çok rahat görebiliyorum. Dolayısıyla Türkiye'de gerek devletin gerekse hayırseverlerin ülkemiz gençliğini geleceğe kazandırma adına ortaya koymuş oldukları katkıların tamamını büyük bir hüsnü kabulle kabul ediyor ve benimsiyoruz. Bu müessesenin hayat bulmasında emeği geçen hayırsever insanlar var. Üçte iki oranında devletin, üçte bir oranında hayırseverlerin katkısıyla bu müessese hayat buldu. Bu müessesenin temelinden bugünlere ulaşmasına katkı sağlayan hayırsever ailemizi de yürekten alkışlarınızla kutluyor ve tebrik ediyorum.
Elbette ki Türkiye Cumhuriyeti Devleti gereken her türlü yatırımı yapacak kuvvete sahiptir. Paraya da ekonomik güce de sahiptir. Ama hani bir kıssa anlatılır. Karıncanın birini yolda görmüşler. Ağzında bir damla suyu var. Nereye gidiyorsun demişler. Mahallede yangın çıktı. Onu söndürmeye gidiyorum demiş karınca. İyi ama demiş karşıdaki, senin ağzındaki suyun hepsi bir damla. Bir damla suyla yangın mı söner? Olsun demiş karınca, ben de biliyorum yangını söndüremeyeceğimi. Ama tarafım belli olsun. Devletin gücü var, devletin imkanı var. Ama hayırseverler elini taşın altına koymak suretiyle bu ülke gençlerinin yetişmesine yönelik olarak taraflarını ve tavırlarını belli etmiş oluyorlar.
Diğer plaketimiz için Yükseköğrenim Kredi ve Yurtlar Kurumu Genel Müdürü Sayın Hasan Albayrak'a kendilerini ve plaketi vermek üzere Mayo Başkanı Sayın Doktor Muammer Güneş'i de arz ediyorum sahneye.